Hatay Devleti'nin resmi gazetesi kitabının tanıtımı yapıldı. Hatay Devleti Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen tanıtım toplantısına Hatay Valisi Rahmi Doğan, AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Hacı Bayram Türkoğlu, Abdülkadir Özel, MHP Hatay Milletvekili Lütfü Kaşıkçı, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve ilçe belediye başkanları, Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Duran, Profesör Doktor Zakir Avşar ve Doçent Doktor Mücahit Küçük Yılmaz, bazı ilçe kaymakamları ve kurum müdürleri ve İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu da toplantıya katıldı.
Oluşturduğu bir
Hatay Devleti'nin resmi gazetesinin kitabının çalışması ile ilgili Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Duran açıklama yaptı.
istiyorum. Basın İlan Kurumu 61 yıllık bir kurum. Sadece 2021 yılında 606 milyon Türk lirasını gazetelere dağıtmada aracılık etmiş bir kurumuz. 1000'e yakın gazeteyle çalışıyoruz. Gazetelerin ayakta kalmasını sağlayan bir kurum. Biz gazeteleri sadece mali olarak desteklemiyoruz, aynı zamanda denetliyoruz da.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Hatay Devleti ile ilgili Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalar yaptıklarını belirtti.
Organizasyon içerisindeyiz ve bu organizasyonda Basın İlan Kurumu Genel Müdürümüzden itibaren emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten de tarihe not düşmüş. Bundan sonraki süreç içerisinde Hatay'la ilgili konuşmak isteyenler bu arşive bakıp ondan sonra konuşsun diyebiliriz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı ve AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman da Hatay Devlet Meclisi'nin Fransız işgal döneminde yapıldığını belirterek uzun zaman farklı amaçlarla kullanıldığını dile getirdi.
Toplandı. Biraz önce arkadaşlar da dile getirdiler. 11 ay 20 günlük bir Hatay Devleti'nin hikayesi var. Bu hikaye çok çok önemli bir hikaye. İşte o hikayeyi bugüne canlandıran çok değerli milletvekillerimin büyük katkısı ve değerli valimizin bu işe el atmasıyla bu güzel bina Hatay'ımız için kazandırıldı, milletimiz için kazandırıldı. Emeği geçen herkese, Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Tayfur Sökmen'i rahmetle anıyoruz, şükranla anıyoruz. Onun o büyük Türk'ün mücadelesi olmasaydı Hatay düşman çizmeleri altında çiğnenecekti. Abdülgani Türkmen'i rahmetle anıyoruz. Abdurrahman Melek'i rahmetle anıyoruz ve tüm milletvekillerimizi rahmetle anıyoruz.
Hatay Valisi Doğan, toplantıda yaptığı konuşmada kentin stratejik bir coğrafyada bulunduğunu söyledi.
Birlikte Ortaya çıkan o sevinç havası ifade edildi. Ben birkaç cümle Hatay'ın stratejik durumunu anlatmak istiyorum. Hatay niye önemli? Bunu ifade etmek istiyorum. Geleceği öngörebilmek için geçmişi ve bugünü iyi bilmek lazım. Geçmişe baktığımızda da tam 100 yıl önce 1914 yılında bir dünya harbiyle karşı karşıyayız. Bu dünya harbi büyük çoğunluğuyla Osmanlı İmparatorluğu'nun toprakları içerisinde olmuş. O zamanki yüz ölçüme baktığımızda yaklaşık 5 milyon metrekarelik bir Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak varlığı var. Tabii sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda da bu 780 bin civarına düşen bir rakam. Yani ciddi bir kayıpla karşı karşıyayız. Savaş başladığında aslında İngilizlerin ve Fransızların her şeyi hesapladığı, çok iyi bir hazırlık yaptı. Şerif Hüseyin ve oğullarına da Arap İmparatorluğu adı altında Osmanlı topraklarından ciddi bir alana ayırdıkları gözüküyor. 1916 yılında tekrar Fransızlarla İngilizlerin yapmış olduğu anlaşmada Arapları nasıl sattıkları, Arapları nasıl kandırdıkları ve Şerif Hüseyin ve çocuklarını nasıl aldattıkları da ortaya çıkıyor. Verilen söz neydi? Verilen söz bu coğrafyada büyük bir Arap İmparatorluğu kurulup Şerif Hüseyin ve oğulları buraları yöneteceklerdi. Ama Fransızlarla yapılan anlaşma çerçevesinde bu coğrafyada küçük, büyük birçok ülke, birçok devlet, birçok kabileden oluşan devlet kuruldu. Ve neticede bugün geldiğimizde coğrafyanın kanı, gözyaşının dinmediğini görüyoruz.
Konuşmaların ardından moderatörlüğünü Cihat Zafer Demirel'in yaptığı panelde Profesör Doktor Zakir Avşar ve Doçent Doktor Mücahit Küçük Yılmaz, Hatay Devleti Resmi Gazetesi kitabının ortaya çıkarması ve hazırlanması aşaması ile Hatay tarihi hakkında bilgiler sundu.
Şimdi biz Türklerin devlet kurma konusundaki yetenekleri malum. Organizasyon kabiliyetimiz çok yüksek ve bu coğrafyaya gelinceye kadar da pek çok devlet kurmuşuz. Çünkü üç Türk bir araya geldiği zaman hemen örgütlenir.
Milletvekilimize kitabı takdim birer tane teslim edebilirler. Hep birlikte aslında ailesine.